Öncelikle tığımla başlıyorum halka kısmına. Şimdi ben size bu küçük kahve sunumluklarının ölçüsüyle yapacağım. Zaten tekniğini başta anlattım. Böyle bir zincirle kilitledikten sonra ipimi böyle bir açık mint yeşilinde çalışayım istedim. Yine açık renk çalışıyorum ki görün diye hemen ipi böyle önüne alıyorum. Şöyle gizlemek, temiz çalışmak adına böyle kilitledikten sonra tam bu halkamız, bu sihirsiz halka dediğimiz halka, bunu da İplik Teknesi adresinden elde edebilirsiniz. İpimin adresi de biliyorsunuz İplik Teknesi adresi. Masen Yarn etiketiyle o ipi kullanıyorum. Bu ipte de bu modelde de yine aynı ipi kullanıyorum. Şimdi tam 16 tane bu halkanın içine sık iğne yapıyorum. Hem de ipimi böyle içinde gizleyerek devam ediyorum. Şimdi şöyle 3, bakın 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kesmiyorum. Tamamen görün. Şuraya da bir tane daha yaptım mı? 16. Tekrar sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Hemen şurada kilitliyorum. Hiç ilmek üzerinde değil. Böyle bir kilit yapıyorum hanımlar. Şimdi bir tane zincir çekiyorum burada. Hemen dibine çift yapıyorum. Tamamen 16 ile başlıyoruz. Bu sırada da çift yaparak 32 tane ilmek elde etmiş oluyoruz. Şimdi ben bunu çift böyle devam ederek sıra sonuna kadar geleceğim. Siz de tam 32 tane elde edene kadar böyle devam edin. Sonra yaprağın yapım aşamasına geçelim. Evet hanımlar, çift yaparak tam 32 tane ilmeğimi elde ettim ben burada. Şimdi hemen ilmek üzerine almadan burayı kilitledim. Şimdi birkaç sıra tığım rahat yaprağa devam edeceği için bu tığla devam edeceğim. Sonra tunus tığına geçeceğim. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Çektikten sonra hemen arka kanat. İlk değil, bakın burada görünen hemen dibindeki şu başak şeklinin içinde şurada arka kanattan bir tane aldım.
Ve önünden tekrardan bir tane aldım. Böyle 3 tane ilmek elde etmiş oldum. Şimdi 1, 2 hiç ilmek almadan üzerinde böyle ilk tunus tekniğiyle kullandığımız şu görüntüyü elde etmiş olduk. Şimdi bir zincir çektim. Şimdi şu kısımlarda, yani runner'da çalıştığımız yapraktaki yapan hanımlar için çok kolay gidecektir. Ama yeni başlayacaklar için detaylı gösteriyorum. Şu kısma bakın ilmek üzerinde değil, böyle ikinciyi aldım. Yine şurada arka kanat önce 3, şimdi ön kanat birlikte 4. Şimdi yine ikişer ikişer 1, 2, 3. Tekrardan bir zincir çektim. Şimdi yine gördüğünüz şu arka noktalardan birer ilmek alarak bakın hemen burada ve ön kısımda şimdi kaç ilmek elde etmiş oldum? 5. Şimdi yine ikişer ikişer başa tepe noktasına böyle geliyorum. Böyle. Şimdi tekrar yine bir zincir çekiyorum. Bakın hep şu kısımlardan alacağım. Gösteriyorum. Şu kısımlar ilmek üzerinde değil. 1, 2, 3 tane o kısımdan aldım. Bir tane şurada arka kanat, bir de önden böyle bu kez 6 tane böyle elde etmiş oldum. Hala tığımla çalışılabilir durumda olduğu için bir süre bununla devam edeceğim. Bakın böyle siz de şu gördüğünüz şu noktalardan böyle devam edin. Önce benim bu yaptığım gibi küçük, yani bu çok da küçük değil, bir kahve sunumluğu ölçüleri. Bundan çalışırsanız büyüğünde zaten aynı mantıkla hiçbir değişiklik yok. Dediğim gibi tunus tığı kullanmanız gerekiyor sadece dönmesi için. Bu tığla çok zorlanırsınız. İlmekleri çıkararak yaparsınız ama çok muntazam bir görüntü elde etmemiş olursunuz. Bunları ben mesela tığla çok zorlandım. Tığla çalıştım. Bunu tunus tığla çalıştığım o. Diğerlerini hep tığla yaptım ama çok zorlandım. Sonrasında bu tunus tığını elde edince bununla devam ettim siparişime. Bunları da özellikle size ayırdım. Bakın 3, 6 tane yine böyle oldu. Yani sayarak da gidebilirsiniz. Saymadan da zaten model kendini böyle bir büyüyecek noktaya kadar siz de benimle birlikte böyle devam edin hanımlar.
Ben de şiş diyorum, Tunus tığına geçene kadar büyütmeye böyle devam edeyim. Sonrasında tığı nasıl geçtiğim, Tunus tığına geçtiğim yerde buluşalım. Evet hanımlar, tam bu noktada artık <laughs> tığımla vedalaştım. Tunus tığına geçtim. Buna geçtim. Şimdi biraz ilk aldığınızda biraz zorlanabilirsiniz ama aynı tığ, yani sadece farkı uzun olması, daha rahat çalışıyorsunuz. Yine aynı bir zinciri çektim. Bakın hep şu gördüğümüz şu tepeler, hepsine birer tane ilmek alarak devam edeceğim. Şöyle bir, şöyle yavaş göstereceğim deyince daha çok takılıyor elim. Şöyle bakın. Eliniz ne bol ne sıkı bir ayarda olması gerekiyor. Hani muntazam çıkması için işinizin verebileceğim püf noktası bunda bu. Bakın rahat rahat fazla fazla ilmek aynı şişe alır gibi bu ilmekleri buraya aldım. Yine şu sık iğne yaptığımız noktaya geldim. Şu kanat, bakın şunu aldım, çıkardım. Şöyle öndekinden yine yavaş göstereceğim diye takılıyorum. Şöyle. Şimdi burada yine hep ikişer ikişer, ikişer ikişer gidiyoruz. Şöyle bir. Ben şimdi biraz tığa da tabii acemilik yaptığım için şey yapıyorum ama böyle hani zor değil yani. Çok rahat, keyifle bunu yapacaksınız. Biraz tabii normal yaprağa göre biraz uzun gidiyor bu teknikle. Ama oturduğunuz zaman 3-4 tane bu yapraktan elde edebilecek kadar keyifle devam edeceğiniz bir model oldu bu. Bu yaprağı sevdiğim için ben bunu da böyle büyük, böyle çalışmayı uygun gördüm. Şimdi böyle biraz yakın göstereyim. Bakın. Şimdi tekrardan şurada kameraya yakın olduğum için takılıyorum. Şöyle bir dönüş sağlayayım. Size rahat göstermek için. Bakın. Bir. Yine gördüğünüz gibi şu tepeler. Şunlar. Şu noktalara böyle bir yandan kameraya bakıyorum. Elim kaymasın, daha iyi göstereyim diye.
Şimdi sonuna kadar hanımlar benim bu yaptığım gibi biraz ilerledikçe biraz zor dönecek ama yani bu tığ bizi kurtarıyor. Bunun uzun oluşu bu ilmekleri içinde bizi kurtarıyor. Böyle serbest tuttuğunuz sürece sıkıntısız bu dibe yaklaşabileceksiniz. Dediğim gibi bunun misanası varsa daha rahat çalışırsınız. Ben şu anda bunu elde ettim. Eğer misinasını da bulursam ondan da devam ederim bu yaprağa çalışmaya. Çünkü onunla daha rahat dönecektir bu dönüşler. Şöyle. Yani yaptığım başka hiçbir şey yok. Bunları birlikte yine bu başa kadar geliyorum. Hep başlarında bir zincir çekip yine o tepe noktalardan alarak ta ki şu noktaya gelene kadar siz de ben de böyle devam edeyim. Sonra bitiş noktasından sonra kaç santim olduğunu ölçülerinde, diğerlerinde ölçülerinden size bilgi vereyim. Böyle devam edelim hanım. Ben şimdi öre öre böyle bir geldim. Bakın böyle bir içine toplanma oluyor. Şu kısımlarda biraz sizi zorlayabilir. Şişi hep böyle serbest bırakıyorum. Şiş diyorum, siz tığ anlayın. Hemen böyle bakın. Hiç böyle bir araya toplamadan şöyle yine bir detay vereyim yaparken diye şöyle bir kısa çekim daha yapayım istedim. Bir tereddüte düşmeyin. Bu böyle bir bombelenecek. Şöyle olacak. Sonrasında da ben bunu nasıl düzelttiğimi onu da size detayını vereceğim en son. Yine böyle sıra başına kadar böyle devam edin. Hiç ilk ilmekleri sıkıştırmadan böyle serbest serbest geliş yönünde şu şöyle bir torbalanma, şuradan geçiş, şu geçişte bir sıkıntılı çıkartırsınız ama yani bu bende de böyle, siz sakın, sakın takılmayın. Böyle devam edin. Sonrasında nasıl düzelttiğimi de göstereceğim size. Böyle bitiriyoruz. Yine bir zincirle devam edeceğim. Ta şu noktaya kadar böyle dönüyorum hanımlar. Siz de devam edin. Evet, gelebileceğim son noktaya kadar geldim ben. Şurada bir taneyi yapmayacağım. İsterseniz burada da bırakabilirsiniz. İki tane de, yani 30 sıra yapabilirsiniz bu Tunus tekniğini. 32 tane sık iğnemiz vardı biliyorsunuz. Ben 31 tane döndüm. Şimdi buralarda bakın böyle torbalandı. Bakın böyle bir bombelendi. Hiç bu bende de öyle. Hiç sizi bu tereddüte düşürmesin. Çünkü döne döne gittiğimiz için bu olacaktır. Bunu birazdan şu kısmı bir bitirişini göstereyim. Bakın burada biraz bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama bende de öyle, yani durum böyle.
Bakın sonrasında yine önden hep aynı teknik. En başında nasıl yaptıysak finali de aynı böyle bitiyor. Şurada bir iki ilmekte falan böyle bir zorlanabilirsiniz. Yine bakın böyle hani sıkıştırmıyorum, şöyle şöyle serbest bırakıyorum hepsini ve böyle 2 2 geriye çekeceğim. Dediğim gibi çok sıkıştırmayın. Şöyle biraz bu son sıra özellikle birazcık böyle bol olsun. Böyle 2 2 çekiyorum. Arada da kameraya bakıyorum. Sizin açınızdan çıkmak istemiyorum. Rahat görün istiyorum. Böyle. Şimdi görüyorsunuz burada bir torbalanma, yaprağın verdiği bir kavis var. Çünkü ben o tam yaprak görüntüsünü istediğim için bu tekniğini bozmadan böyle devam ettim. Sonrasında tabii ütünüz güvenilir olması lazım. Buharlı bir ütüyle buna tersinden bir buhar uyguladığınız zaman görselde şimdi ekranda gördüğünüz suplaların şekline girecek. Ben şimdi bitirene kadar böyle sizle devam ediyorum ki bende de durumun nasıl olduğunu görün. Moralinizi bozmayın. Niye benimki böyle oldu demeyin. Benimki de öyle oluyor. Sonrasında ütüyle bu istediğimiz görüntüyü almış oluyoruz. Tersinden buharlı ütüyle, ütünüze çok güvenmiyorsanız bir bez arasına kullanabilirsiniz parlamasın diye. İpimiz biliyorsunuz polyester olduğu için yanmaya, parlamaya müsait. Ona dikkat edin. Ben şimdi ütü vurduklarımı da size göstereceğim. Hiçbir bozulma olmadığını görüyorsunuz zaten görsellerinde de. Hepsinde ütü uyguladım bunun. Şimdi bakın son noktaya kadar böyle elimi böyle şöyle tutmadan geldim. Şimdi bu son iki taneyi de çıkardım. Burada bir tane aynı diğer minik yaprakta yaptığımız gibi küçük yine bir tane sık iğne bir zincir çekerek bunu hemen yine her zaman olduğu gibi çakmağımızla ipimizi sabitliyoruz. Şimdi ben size bittiği anki görselini göstermem gerekiyor ütü vurmadan. Bakın böyle torbalı bir şey olmuş oldu. Şimdi ben buna ütü vuracağım. Ütü vurduktan sonra da ütüsünü geçtikten sonra da yine bir görsel alırız. Bunlara bakın hepsine onu buharlı ütüyle böyle tersinden, tersi bu bakın. Vurduktan sonra hiçbir parlama yok, bir şey yok. Şöyle böyle elinizde de bir düzelttiğinizde hiçbir dönme yok. Şunun ölçülerini vermem gerekiyor. Biraz büyüğünü yapmak istediğinizde yine küçük halkayla çalışmışım. Şimdi küçük halkayla kaç sıra geçmişim bakın. Döne döne geçmişim spiral bir şekilde ek yeri belli olmasın diye. Hep yaptığım sık iğneyle suplalardaki tekniği uygulamışım. En son burada arttırmamda 4 5 tek bir çift yapmışım. Ama şöyle çalışmışım. 16 burada sık iğne yapmışım. Sonrasında çift yapmışım. Sonrasında 3. sırada 2 tek bir çift yapmışım. 3. sırasında bakın burada toplanma olmasın diye bir sıra hiç artırma yapmamışım. Hiç artırmadan şu sırayı geçmişim. Daha sonrasında 2, 4, 5. 5 tane tek yapıp bir çiftle bitirmişim. Bunu da elde ettiğim birlikte sayalım ilmek. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48 tane ilmek elde etmişim şu yuvarlaktan. Ama 2, 4, 6, 40 ilmeğe kadar yine Tunus tekniğiyle aynı gösterdiğim teknikle gelmişim. Sadece şurada şu son sırayı bu dibine kadar gitmemişim. Şurada bırakmışım hanımlar. Buradan geriye bitirmeyi yapmışım. Yaptığım şu istediğim bu suplada istediğim yaprak görüntüyü böyle verdim. Bakın böyle elimle yakın yakın gösteriyorum size. Sarıda şimdi sarıyı da bir göstereyim size ben. Şimdi sarıda dediğim gibi bunun ortasında 4 santimlik bir halka kullanmışım. Yani tabii ki bu halkayı kullanmak zorunda değilsiniz. Bu halka ne kadar sık iğne alıyorsa çiftli olmasına dikkat ettim sadece. Onu yaptıktan sonra aynı gösterdiğim teknikle arada mesela bir sıra boşta geçmişim, hiç artırmadan yapabilirsiniz. Eliniz yani bu marullanmayacak şekilde istediğiniz büyüklüğe getirebilirsiniz. Suplanızın, yaprak suplanızın büyümesi için yapmanız gereken zincir çokluğu. Zincir çokluğu da bu yaptığınız sırayla, bundan fazla büyüttüğünüz zaman, ben bunu denedim. Yaprak istediğim o görüntüyü, görseli alamadım. En fazla bu büyüklükte çalıştım. Tabii buna ben denemelerim devam edecek. Sayfamda zaten paylaşıyorum. Bunu da şu noktada, yani şuralarda bitirmişim. Şöyle bitirmişim. Yine aynı kavisi şurada dönmüşüm. Yeşille yaptığım gibi. Kaç ilmek derseniz yine birlikte sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, tam 70 ilmek. Bu tam 70 ilmekle çalışmışım. Ama hemen hemen 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 ilmek Tunus tekniğini devam etmemişim. Şurada da bitirmişim bunu. Bu bayağı bir tabak sunumluğunda kullanabileceğimiz büyüklükte bir yaprak olmuş oldu. Bunu da gösterdim. Şimdi ben ütüledikten sonra yeşilin birlikte yaptığımız yeşilin de son halini paylaştıktan sonra birlikte bir veda konuşmamızı da yapalım bakalım. Evet hanımlar, Mint'te de bakın ben hemen bir buhar uyguladım böyle tersinden. Hiç yüzüne bile gerek kalmadı. Hemen böyle formuna girdi. Hemen böyle yaprak görüntümü o bombeliği alarak böyle elde etmiş oldum. Yeşildekiyle aynı sayı. Bunda biraz farklı çalışmışım. Hani biraz büyütmüşüm ama aynı yerde durdum. Buraya kadar büyütmedim. Onun için aynı yaprak görüntüsü oldu. Dediğim gibi bu 20 santim. Bu uçtan bu uca 20 santim. Yeşil ölçtüm. Yeşil 32 santim. Sarının en büyüğü de 37 santim. Az önce de onların ilmek sayılarını da vermiştim. Böyle hanımlar, dediğim gibi böyle de çalışabilirsiniz. Böyle sıfır noktasına da yapabilirsiniz. Bu içine dolu da yapabilirsiniz. Ama ben özellikle böyle bir yuvarlak bir boşluk görüntü olsun istedim. Böyle çalıştım. Siz farklı yapabilirsiniz. Dediğim gibi bakın ben bunlara hep böyle bir buhar uyguladım. Hiç kesinlikle bozulmuyor. Şurada da temizliğini yapmışım bakın. Böyle. Çok kullanışlı. Bence çok şık bir yaprak oldu. Ben şimdi bunlardan size bir runner çalışması da yapacağım. Şimdilik siz böyle görün. Evime yerleştiğimde nasip kısmetse bunlardan güzel bir runner çalışması da yapacağız. Ben çok keyifle tasarladım bunu. Yani bu yaprağın uzun süredir böyle bir büyütülmüş halini çalışmayı düşünüyordum. Ben böyle bir sonuç elde ettim. Sizler de çok beğendiniz. Ben de çok beğendim, sevdim. Şimdi bütün detaylarıyla sizlerle buluşturmuş oldum. Ve ben çok mutluyum. Çünkü taşınma evresinde, son evresindeyim. Pazar günü nasipse taşınıyorum. İnşallah kızım da size bunu montajını bitirdikten sonra kanalda sizlerle buluşacak. Tabii ki beğeni ve yorumlarınızı çok kıymetli olduğunu biliyorsunuz. Abone değilseniz lütfen abonelik ücretsiz. Güzel beğenileriniz, yorumlarınızla beni mutlu etmeye devam edin. Hepinize keyifli örmeler diliyorum. Bu güzel yapraklarla güzel günler diliyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın sevgili hanımlar.